Zaten aslı benim için kuşun rengi, paçası, kafası değil. Benim için oynayan kuş iyi kuş.
Oynayan kuş diyorsun.
Yani oynayan iyi kuş derken şimdi bir kuşu uçurursun, çok güzel oynar ama altından yavru düşmez. Bu kuşun adı da çıkma kuştur.
Anladım.
Bununla kendini kandırmayacaksın çünkü doğru bir tanedir, tektir.
Kesinlikle.
İkinci doğru olmaz.
Bunların altından çıkan kuşlar da oynuyor mu?
Oynuyor abi.
Ama senin dediğin şekilde oynuyor.
Evet.
İşte 40-50 metre.
Aynen. Ama işte oyuna geç geliyorlar.
Atın falan?
Atım matım çok güzel.
Oo.
Çok yüksekte uçumları var. Bu kuşları yapabileceğiniz en güzel olay kırmak. Yani güvendiğin, bildiğin eski kuşlarınla, misal kuşun vardır 20-30 sefer atlar, 10-15 metre oynar.
Güvendiğiniz, bildiğiniz kuşlarla.
O tarz kuşlarla kırmak bunlardan iyi netice vereceğini ben tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum diyorsun. Ve bu şekilde de çalışma yapıyorsun abi.
Evet, bu şekilde de çalışma yapıyorum.